Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki kanalımda Red Ball 4 ve Red Ball 3 videoları mevcut. O yüzden ben de Red Ball 5'i yükledim. Daha doğrusu Roller Ball 5'i yükledim. Yükledim, şimdi level 1'den bizi başlatıyor. Güzel değil gibi ya aslında. Portal içine gireceğiz, tamam. Ha, zıplamamız lazım. Arkadaşlar sanki bir tık ağır hareket ediyor gibi geldi ama sanki şu an yok. Ya ben bu düşmanın üzerinde zıplasam diyorum da dikenli düşün, bizi <laughs> dövmesin düşman. Ama ne güzel Red Ball 4 ve 3'te zıplıyor. Onları öldürebiliyorduk fakat şimdi öldüremiyoruz. Şu herhalde. Neyse, devam edelim. Evet, level 3'teyiz şimdi. Sanırım 3 canımız var. Yani devam ettiğim için bilmiyorum. Aa, güzel. Kaydettik ilerlememizi. Ya ben şunu öldüremiyor muyum ya? Devam edelim. Ne yapacağız? Ha, üzerinde zıplayıp onu kurtaracağız. Yay! Gel biz de. Aa, ışınlandı da o. <laughs> Biz de ışınlasaydın ya. Ha, öldürdüm. Ama bence dikenleri öldüremiyoruz. Güzel. Devam edelim. Uuu, rende. <laughs> Rende değil, ne gibi kestirek. Yes. Zıpla. Arkadaşlar bu level'lar çok kolay ya. Red Ball 4'ün bir yerinden sonra çok zorlaşıyordu. Diyeceğim de daha level 5'indeyiz ya. <laughs> Level 5'te olduğumuz içindir. No thanks. Devam edelim. Gel buraya Red Ball. Baksanıza ne kadar kolay ya. Çok kolay arkadaşlar, çok. O nasıl örümcek lan? Kaçtım. <laughs> Arkadaşlar belki sesim kısık geliyor olabilir çünkü Red Ball yani heyecanlı değil. Heyecan olsa en azından bir sesim yükselir. Yani kayıtta olmam bile bence kötü oluyor şu an. Yani boşuna video çekiyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Ama işte yapacağız artık Red Ball 5'e. Bir girdik mi oynayacağız. Lan ben öldürdüm. Öldürdüm. Öldürebildiğimi unutmuşum. Şimdi biz oraya giremiyoruz. O yüzden bunu açtık. Sonra bunu buraya geldik. Sonra şunu şöyle yaptık. Sonra buraya zıpladık ve level'ı bitirdik. Güzel. Devam edelim. Level kaçtayız? 8'deyiz. Oo, ilerledik bayağı. Güzel. Güzel. Onlar biraz kalmadan biz kaçalım buradan. Güzel. Öldürebilir miyiz onu? Güzel. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Bu Roller Ball 5, Red Ball 4 ve Red Ball 3'teki oyun şirketi aynı değil. Yani o yüzden yani kötü olması kötü olabilir. Şimdi ne yapacağız? Ha, öyle yapacağız. Tamam, zıpladım. Ya bu kolaymış. Zıplayamadım. Ha. Burada bir şey yok, tamam. İlerleyelim. Ben bunu öldüremem ki. Dur dur, ben sana yapacağımı bilirim, gel. Yok, illa oradan geçmek lazım. Nasıl yapacağız lan? He. Şimdi çıkıyorum, çık. Ben çıkmadığını sanıyorum <laughs> arkadaşlar. Gel hele. La. La. Yeah. Güzel. Level 9. Kolay ilerliyoruz ya. Hiç zor değil arkadaşlar. Hiç hiç zor değil. Level 10 mu? Gel buraya. Sonra tekrar gel. Sonra tekrar gel. Sonra bunu yap. Sonra şunu şuraya koy. Sonra şöyle yap. Şöyle yap. Güzel. Completed. Devam edelim. Ya çok kısa sürecek video. <laughs> Bu ne ya? Çok kolay arkadaşlar ya. Ha tamam. Dikenlere dokunursak canımız gidiyor. Tamam. Onu öğrendim. Dikenler düşman. <laughs> Dikenleri öldüremiyoruz. Tamam. Güzel. Uy. Ne oldu lan? Benim karşıma çıktı. Yes.
Level rewarded. Yani ne diyor ben de bilmiyorum. No thanks diyelim, devam edelim. Level 11'deyiz. 12'ymiş. Güzel, güzel, güzel. No, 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 no. Gel buraya. İyi, iyi. Devam edelim level 13'e. Ya işte daha ilk bölümden boss görsek ne kadar güzel olurdu ya. No. Kesti bizi, kesti, kesti, kesti. Güzel. Güzel. Oo, zor. Çünkü tek bir canım kaldı. Yuhuu. Devam edelim. Arkadaşlar böyle giderse bu oyun... Bir dakika. Ha. Kutuyu iteceğiz oraya. Dur ya, neden oraya ittireceğim ki? Direkt buraya ittireyim işte. Sonra böyle yapayım. Sonra böyle yapayım. Sonra sen geldiğinde böyle ol, böyle ol. Aa, nasıl alamıyorsun bunu ya? İyi. İyi. Ne güzel ses. İyi. Güzel, level 14'ü de başarıyla geçtik. O boss. Evet, boss. Boss sadece vaktimiz de var. Sanırım bu boss olacak. 15. level. Boss savaşı. Boss'tur. Aga, ben bunu nasıl öldürebilirim? Oh. Aga, ben bunu nasıl öldürebilirim ama? Ha.
Efendim annem, koy içine.
Al sana. Uy, bu kadar kolay mıydı bu boss ya?
Koy içine annem.
Bu ne ya? Çok bu kadar kolay boss mu yapılır ya? Level boss completed. Neyse. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.